Çok güzel bir şeymiş. Ee, şimdi e, genetik yaşlanma testi diye bir şeyden bahsedeceğiz.
Nasıl ki, evet,
E, yalnız ben bu testi yaptırtırsam derse ki sizin her şeyiniz çökmüş, e, gidiyorsunuz derse o test ne olacak?
mümkün değil. O test öyle bir şey söyleyebilir mi sizce?
<laughs>
O test sadece şunu yapıyor.
Ne yapıyor bu test?
Genetik, genetik olarak cildimizin neye ihtiyacı var, neye ihtiyacı yok, bunu analiz ediyor. D N A çek, e, deri testi aslında derimizi inceleyen bir check-up sistemi. Uzun yıllardır Avustralyalı bilim adamları bunun üzerine çalışmışlar ve bunun e, artık devlet onayı ve bizde uygulanması yaklaşık iki aydır mümkün oldu Türkiye'de. Burada çok basit bir yöntemle ağız içerisinde mukoza dediğimiz ağız içindeki derimizden bir sürüntü alıyoruz. İncecik bir çubukla, şununla alıyoruz çubukla sürüntüyü, kültür alır gibi ve bu Avustralya'ya yollanıyor. Amerika ve Avustralya'da inceleniyor. İki hafta sonra size bir test sonucu geliyor. Bu test sonucunda deniyor ki, örnek veriyorum, Derya Hanım adına gelmiş ve bütün bilgiler gizli olarak geliyor, doktorunuza gönderiliyor.
Evet.
Bunu aldıktan sonra biz inceliyoruz. Aa, evet, beş kategori ortaya çıkıyor. Birincisinde ciltteki yaşlanmaya sebep olarak en çok gördüğümüz kolajen kayıplarıdır. Elastikiyetini, cildin elastikiyeti ne durumda bunu analiz ediyor. Oradaki genlere bakılıyor, D N A üzerindeki genlere. Deniyor ki bu şahsın elastik yapısı iyidir, kötüdür, orta düzeydedir. Buna göre tedavi yapın. Elastik yapı iyiyse kişinin, yani kolajen desteğine ihtiyaç yok. Siz bu hastaya boşu boşuna dolgu, botoks yapmayın gibi.
Yani ya diyor ki ver kolajeni, ver botoksu, ver yağ dolgusunu diyor.
Kolajeni kötüyse de yapın bunu diyor.
Ya da verme buna diyor.
Aynen onu söylüyor.
Verme, bunun kolajeni var, tamam bunun kolajeni diyor.
Aynen öyle söylüyor.
Öyle mi diyor?
İkinci kategoride test, evet, D N A'nızı inceliyor. Çünkü D N A'nız sizin doğuştan kodlanıyor ve bir daha ömür boyu değişmiyor.
Genetik diyor. Evet.
İkincisinde de teste şuna bakılıyor. Bu kişinin yaşlanma durumu ne? Glikoz, e, glikoz yani şekerle ilişkisi ne? Çünkü biz vücutta şekeri hiç sevmeyiz. Fazla şekeri sevmeyiz. Fazla şeker gider, vücudun kolajen ya da elastin denen cilde gerginlik veren liflerine yapışır ve yaşlanmaya sebep olur. Hı hı. İnce kırışıklıklar çıkartır, lekeler yapar. Bunun düzeyini tespit ediyor. Diyor ki glikoz düzeyi iyi ciltte ya da kötü. E, o yüzden siz hastaya vitamin desteği verin ya da o glikozu yok edecek tedaviler yapın diyor. Doktor olarak bize uyarıyor. Üçüncü oranda da güneşe ve ultraviyole ışınlara karşı hassasiyetini tespit ediyor.
Bu çok iyi.
Yine D N A'da eğer bu kişinin güneş alerjisi varsa bu kişi çabuk yaşlanacak ve o kişiyi güneşten çok azami sürede koruyun. Mümkün olduğu kadar güneşe çıkmasın, pigmentasyon yani güneş lekelerine hassasiyeti var, onun tedbirini alın diyor.
Dördüncü ve beşinci olarak ise burada biz teste yine kategori olarak gidince beşincisinde de aynı şekilde e, hastaların e, güneşe bakıldı, işte elastikiyetine bakıldı, glikoz oranlarına bakıldı ve sonuç olarak da bu hastalarda en son aşamada antioksidan dediğimiz vücutta serbest radikaller dolaşır. Serbest radikaller de tüm organlarda yaşlılık yapar, hastalık yapar, kalp, romatizma gibi hastalıklar yapar. Ciltte de cilt yaşlılığını yapar serbest radikaller. Antioksidan yiyecekler yeriz. Neden nar yeriz, portakal yeriz, vitamin alırız?
Bak bende bu iyi çıkar.
İşte o antioksidan düzeyi nedir?
Heh, gerçekten bu iyi çıkar bende.
Cildin düzeyi nedir?
Öbürlerine bir şey diyemeyeceğim ama o iyi çıkar.
Buna bakıyor. Eğer bu seviyeye göre işte beş kategoride kişinin cilt analizi yapılıyor.
Bu çok güzel bir şey yalnız.
Kendi vücut D N A'nızdan ve çok ilginç bir şey.
Evet.
Bunun sonucuna göre hekim olarak bizler, bir plastik cerrah ya da dermatolog meslektaşlarımız hastayı bundan sonraki tedavi protokolünü belirliyoruz. Herkes aynı tedavi yapmıyorsunuz. Kişinin derinin gen haritasını görüyorsunuz. Bu kişinin neye ihtiyacı var? Ömür boyu neye ihtiyacı olacak ya da neye hassasiyeti var?
Burada bir düzenlemeye gidiliyor.
Aynen ona. Çünkü beşinci ve son kategorisinde testin enflamasyon dediğimiz, eğer bu cildin alerjik reaksiyonları var mı yok mu bunu tespit ediyorsunuz.
Hmm. Çok güzel bir şey.
Beş basamak.
E peki çok maliyetli bir şey midir bu?
Çok maliyetli değil. Gerçekten çok maliyetli değil. Çünkü ömrünüzde bir kez yaptırıyorsunuz. Bunu yirmili yaşlardan başlayın, on sekiz yirmili yaşlarda başlayın. Üst sınır olmamak üzere ömrünüzde sadece bir kez yaptıracaksınız.
Ha bir de onu soracaktım. Çok güzel.
Bir, yani neredeyse bir ayakkabı fiyatına yaptırabileceğiniz bir test ve ömür boyu o test sizin guide'ınız olacak.
Anlayacağız yani.
Hep yanınızda duracak, kaybolmasın. Doktorunuza zaten saklıdır, bilgileriniz de saklıdır. Bundan sonraki bütün cilt tedavilerinizde ya da bundan sonra yaptıracağınız bütün dolgularda, her şeyde bu size yol gösterici olacak.
Evet, neydi bir e, gıdalarla ilgili e, yaptırdığımız bir test e, testi vardı.
Yol testi.
E, hani kanımızı aldırıyorduk, hangi gıdalara e, intoleransımız var, hangi gıdaları yemeliyiz, yememeliyiz.
Evet. Doğru.
Onlar da çok güzel.
Kesinlikle.
E, bunu da beğendim ben.
Bu hem çok kolay, maliyeti çok çok yüksek değil. Her kadının ya da her erkeğin ömründe bir kez yaptırmasını tavsiye ettiğimiz bir test. Çünkü doktorunuz da bu e, sayede size daha sağlıklı, estetik günler sunabilecek. Nasıl ki hastanın neye ihtiyacı var, nasıl bir bakım yapalım, sonuçlarından hangisinden daha iyi sonuç alabiliriz onu gösterecek bize.
Peki şunu söyleyeceğim. Yani mesela e, çok sivilceleniyor cilt.
Evet.
Çünkü çok büyük bir problem.
Evet.
E, burada da bize bir done veriyor mu?
Gösterecek. Çünkü test bütün, tabii ki bütün gen haritanıza bakmıyor.
Verecek mi yani?
Hem o çok maliyetlidir hem de hiç e, uygun bir şey değildir.
Hayır, ciltle ilgili.
Bu sadece cildi, beş kategorideki on altı genini inceliyor ve
Hani diyor ki çok yağlı da bunun cildi, bilmiyorum ondan mı oluyor işte, yani atıyorum ben şu anda kafadan.
doğru söylüyorsunuz.
E, sivilceleniyor. Hani buna şöyle bir tedavi.
Beşinci kategorisinde enflamasyon denen vücudun neye reaksiyonu var, neye hassasiyeti var ona bakıyor.
Heh. Bravo.
Eğer görüyor bu vücutta iltihap reaksiyonu çok yüksektir diyor. Örnek veriyorum. O yüzden bu cilt çabuk akne olur, çabuk sivilcelenir.
Hmm.
Sivilce izleri kötü kalır, iz bırakır. Bunu gösteriyor ve siz o yönde hastaya tedavi veriyorsunuz. Cilt bakımlarını o yöndeki ilaçlarla yapıyorsunuz.
Çok güzel.
Desteğini o yönde sağlamış oluyorsunuz.
Gerçekten çok güzel. Eğer çok da e, uygunsa e, güzel bir şey.
Evet.
Ben hemen düşündüm şimdi ta Avustralya'ya gidecek, buradan kalacak. Yol parası ne kadar tutar falan gibi de bir şey e, düşündüm.
Evet, gidiyor. Doğru, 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 doğru.
Ama bu e, güzel bir done elimizde.
Hem çok güzel bir done hem de değişmeyen bir done. Çünkü genetik olarak genetik şifremiz daha doğmadan kodlanıyor bize.
Böyle genetiğimize, genel genetiğimize bakan şeyler de var.
Var.
E, hastalık amaçlı kanı alıyorsunuz.
Onlar hastalık amaçlı bakılıyor.
Yani neler olabilir, neler var vücudumuzda.
Tabii.
Onlar da çok güzel testler. Neler yapılıyor artık valla çok güzel.
Bu estetik amaçlı dünyada yapılan ilk test. Estetik haritanız çıkıyor sizin. Cilt yaşınız ortaya çıkıyor. Cildinizi nasıl daha iyi koruyabileceğiniz ortaya çıkıyor. Ve bundan sonra alacaksınız medikal tedavileri nasıl sıralamalısınız onu görüyorsunuz.
Benim cilt yaşım iyi çıkarsa ben artık onu söylerim.
E tabii. Tabii.
Diyelim ki cilt yaşım kaç çıktı? yirmi beş. yirmi, cilt yaşıma göre konuşuyorum derim, yirmi beş. Hani mesela. Ee, şaka yapıyorum da güzel e, bir şey. Peki şu lazer sisteminden de bahsedersen üç D bakım nedir? Nasıl yapılır bu lazer? Onu merak ettim.
Teknoloji o kadar çabuk ilerliyor ki Derya Hanım, biliyorsunuz siz de özellikle estetikte artık insanlar cilde çok değer veriyorlar. Çünkü siz ne yaparsanız yapın, burun yapın, meme yapın, karın yapın, onu gösterecek olan üzerindeki cilt dokusudur. Işıl ışıl bir cilt istiyoruz. İşte bunda son noktada lazer sistemleri, özellikle bu cilt analizleri yapıldıktan sonra lazer desteği üç D bakımlar çıktı ki üç D bakım lazer sistemiyle hem cildin elastikiyet kaybı bitiyor, sarkmaların önüne geçiyorsunuz, hem akne izlerini yok ediyorsunuz, lekeleri yok ediyorsunuz ve sonuçta pırıl pırıl cilt yaşını daha genç gösterecek tedaviler el değmeden yapılıyor. Hem cilt analiziniz yapılmış hem de üç D bakımla desteğini alırsanız ömür boyu belki de cildinize hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız.
Evet, nerelere yapılabiliyor üç D bakım?
Her yere yapılıyor ama üç D bakım özellikle boyun, yüz ve ellere çok isteniyor.
Boyna. Hmm, güzel.
Çünkü eller açıkta kaldığı için güneş lekelerini çok görüyor.
Aynen.
Cilt üzerinde kurumalar çok olabiliyor. O yüzden eller ve boyun çok tercih ediliyor.
Peki yaş üç D bakımda kaç yaştan kaç yaşa kadar?
Genellikle otuz yaş sonrası diyoruz üç D bakımda. Çünkü lazer tedavileriyle yirmi beş yaş sonrasında daha hafif bakımlar ama otuz yaş sonrasında artık yaşlanmayı durduran, çünkü yaşlanma aslında doğmakla birlikte yaşlanma süreci başlıyor kişilerde. yirmi beş yaş sonrasında eğer bakmazsanız cildinize çok hızlı bir yaşlanma görüyorsunuz. O yüzden biz yirmi beş otuzlu yaşlardan sonra üç D bakımı öneriyoruz.
Evet, e, hakikaten cildimize e, bakıp yaşlılığa bir cilt saklamak da lazım. İyi bakmak e, lazım.
Güzel bir cilt değil mi? Doğru.
E, peki e, herhangi bir şey oluyor mu bu üç D bakımı yaptığımızda? Bir kızarma, yanma, e, işte sokağa çıkamama, arkadaş toplantılarına katılamama falan gibi bir şey.
üç D bakım e, periyodik olarak altı kür halinde yapılıyor. Bunun muhtemelen bir, iki ve üçüncü kürlerinde siz çok rahat ediyorsunuz. Ama ertesi gün çok rahatlıkla ya da bir iki saat sonra çok rahatlıkla işe gidebiliyorsunuz, sosyal hayatınıza dönebiliyorsunuz. Cildinizdeki problem, akne izleriniz çok yoğunsa ya da sarkmanız çok fazlaysa o zaman üç dört gün sürecek bir kızarıklığınız olabiliyor, canınız acımıyor. Onu o şekilde planlayın diyorum hastalarıma.
Yani üç dört gün bir yere çıkmayın mı diyorsunuz?
E, çıkabilirsiniz ama yüzünüz hafif kızarık olabilir, hafif kabuklanabilir. Bunları bilin diyoruz.
Ha, güzel, e, güzel. E, bir şey uyguluyor musunuz? Bir krem mrem bir şey tavsiye ediyor musunuz?
Tabii üç D bakımı protokolünde zaten öncelikle cilt temizlenir, sonra lazer uygulaması yapılır, sonra lazerden sonra da cilde tamamen saf dağ havası olarak oksijen verilir ve onu yatıştırsın, etkisi çok uzun sürsün diye de maske tedavisi yapılır.
Bu oksijen çok güzel bir şey.
Ondan sonra devam edilir. Çok güzel değil mi?
Çok güzel bir şey. Bunları çok seviyorum ben. Güzel, iyi şeyler. Vakit e, bulmak lazım tabii. E, acı ağrı olur mu diye sordum. Acı ağrı olmuyor e, dediniz.
Çok fazla olmuyor.
E, peki ne etkisi ne kadar sürer? Yani ne kadar zaman sonra hani biz bir şey görürüz ve bunun süresi ne, kaç sene dayanır, kaç ay dayanır?
Biz üç D bakımlara başlamadan önce cilt analizlerini çok öneriyoruz hastalarımıza. Çünkü cilt analizleri doğru yapılan kişilerde elimizde de iyi bir done oluyor. Bu hastanın neye ihtiyacı olduğu, hangi vitamini vereceğimizi, hangi tür tedavi yapacağımızı planladığımız için yapılan üç D bakımdan e, altı kür olarak bitirdikten sonra artık ömür boyu kişi rahat etmiş oluyor.
Güzel bir şeymiş. Bu da güzel bir şeymiş. E, Dilekçim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yaşlılığını yapar serbest radikaller. Antioksidan yiyecekler yeriz. Neden nar yeriz, portakal yeriz, vitamin alırız?
Bak bende bu iyi çıkar.
İşte o antioksidan düzeyi nedir?
Heh, gerçekten bu iyi çıkar bende.
Cildin düzeyi nedir?
Öbürlerine bir şey diyemeyeceğim ama o iyi çıkar.
Buna bakıyor. Eğer bu seviyeye göre işte beş kategoride kişinin cilt analizi yapılıyor.
Bu çok güzel bir şey yalnız.
Kendi vücut D N A'nızdan ve çok ilginç bir şey.
Evet.
Bunun sonucuna göre hekim olarak bizler, bir plastik cerrah ya da dermatolog meslektaşlarımız hastayı bundan sonraki tedavi protokolünü belirliyoruz.
Herkes aynı tedavi yapmıyorsunuz. Kişinin derinin gen haritasını görüyorsunuz. Bu kişinin neye ihtiyacı var? Ömür boyu neye ihtiyacı olacak ya da neye hassasiyeti var?
Burada bir düzenlemeye gidiliyor.
Aynen ona. Çünkü beşinci ve son kategorisinde testin enflamasyon dediğimiz, eğer bu cildin alerjik reaksiyonları var mı yok mu bunu tespit ediyorsunuz.
Hmm. Çok güzel bir şey.
Beş basamak.
E peki çok maliyetli bir şey midir bu?
Çok maliyetli değil. Gerçekten çok maliyetli değil. Çünkü ömrünüzde bir kez yaptırıyorsunuz. Bunu yirmili yaşlardan başlayın, on sekiz yirmili yaşlarda başlayın. Üst sınır olmamak üzere ömrünüzde sadece bir kez yaptıracaksınız.
Ha bir de onu soracaktım. Çok güzel.
Bir, yani neredeyse bir ayakkabı fiyatına yaptırabileceğiniz bir test ve ömür boyu o test sizin guide'ınız olacak.
Anlayacağız yani.
Hep yanınızda duracak, kaybolmasın. Doktorunuza zaten saklıdır, bilgileriniz de saklıdır. Bundan sonraki bütün cilt tedavilerinizde ya da bundan sonra yaptıracağınız bütün antioksidan dediğimiz vücutta serbest radikaller dolaşır. Serbest radikaller de tüm organlarda yaşlılık yapar, hastalık yapar, kalp, romatizma gibi hastalıklar yapar. Ciltte de cilt yaşlılığını yapar serbest radikaller. Antioksidan yiyecekler yeriz. Neden nar yeriz, portakal yeriz, vitamin alırız?
Bak bende bu iyi çıkar.
İşte o antioksidan düzeyi nedir?
Heh, gerçekten bu iyi çıkar bende.
Cildin düzeyi nedir?
Öbürlerine bir şey diyemeyeceğim ama o iyi çıkar.
Buna bakıyor. Eğer bu seviyeye göre işte beş kategoride kişinin cilt analizi yapılıyor.
Bu çok güzel bir şey yani.
Kendi vücut D N A'nızdan ve çok ilginç bir şey.
Evet.
Bunun sonucuna göre hekim olarak bizler, bir plastik cerrah ya da dermatolog meslektaşlarımız hastayı bundan sonraki tedavi protokolünü belirliyoruz. Herkes aynı tedavi yapmıyorsunuz. Kişinin derinin gen haritasını görüyorsunuz. Bu kişinin neye ihtiyacı var? Ömür boyu neye ihtiyacı olacak ya da neye hassasiyeti var?
Burada bir düzenlemeye gidiliyor.
Aynen ona. Çünkü beşinci ve son kategorisinde testin enflamasyon dediğimiz, eğer bu cildin alerjik reaksiyonları var mı yok mu bunu tespit ediyorsunuz.
Hmm. Çok güzel bir şey.
Beş basamak.
E peki çok maliyetli bir şey midir bu?
Çok maliyetli değil. Gerçekten çok maliyetli değil. Çünkü ömrünüzde bir kez yaptırıyorsunuz. Bunu yirmili yaşlardan başlayın, on sekiz yirmili yaşlarda başlayın. Üst sınır olmamak üzere ömrünüzde sadece bir kez yaptıracaksınız.
Ha bir de onu soracaktım. Çok güzel.
Bir, yani neredeyse bir ayakkabı fiyatına yaptırabileceğiniz bir test ve ömür olacak, hep yanınızda duracak, kaybolmasın.
Anlayacağız yani.
Doktorunuza zaten saklıdır, bilgileriniz de saklıdır. Bundan sonraki bütün cilt tedavilerinizde ya da bundan sonra yaptıracağınız bütün dolgularda, her şeyde bu size yol gösterici olacak.
Evet, neydi bir e, gıdalarla ilgili e, yaptırdığımız bir test e, testi vardı.
Yolk testi.
E, hani kanımızı aldırıyorduk, hangi gıdalara e, intoleransımız var, hangi gıdaları yemeliyiz, yememeliyiz.
Evet. Doğru.
Onlar da çok güzel.
Kesinlikle.
E, bunu da beğendim ben.
Bu hem çok kolay, maliyeti çok çok yüksek değil. Her kadının ya da her erkeğin ömründe bir kez yaptırmasını tavsiye ettiğimiz bir test.
Çünkü doktorunuz da bu e, sayede size daha sağlıklı, estetik günler sunabilecek. Nasıl ki hastanın neye ihtiyacı var, nasıl bir bakım yapalım, sonuçlarından hangisinden daha iyi sonuç alabiliriz onu gösterecek bize.
Peki şunu söyleyeceğim. Yani mesela e, çok sivilceleniyor cilt.
Evet.
Çünkü çok büyük bir problem.
Evet.
E, burada da bize bir done veriyor mu?
Gösterecek. Çünkü test bütün, tabii ki bütün gen haritanıza bakmıyor.
Verecek mi yani?
Hem o çok maliyetlidir hem de hiç e, uygun bir şey değildir.
Ay ciltle ilgili.
Bu sadece cildi beş kategorideki on altı genini inceliyor ve
Hani diyor ki çok yağlı da bunun cildi, bilmiyorum ondan mı oluyor işte, yani atıyorum ben şu anda kafadan.
doğru söylüyorsunuz.
E, sivilceleniyor. Hani buna şöyle bir tedavi.
Beşinci kategorisinde enflamasyon denen vücudun neye reaksiyonu var, neye hassasiyeti var ona bakıyor.
Heh. Bravo.
Eğer de burada çok basit bir yöntemle ağız içerisinde mukoza dediğimiz ağız içindeki derimizden bir sürüntü alıyoruz. İncecik bir çubukla, şununla alıyoruz çubukla sürüntüyü, kültür alır gibi ve bu Avustralya'ya yollanıyor. Amerika ve Avustralya'da inceleniyor. İki hafta sonra size bir test sonucu geliyor. Bu test sonucunda deniyor ki, örnek veriyorum, Derya Hanım adına gelmiş ve bütün bilgiler gizli olarak geliyor, doktorunuza gönderiliyor.
Evet.
Bunu aldıktan sonra biz inceliyoruz. Aa, evet, beş kategori ortaya çıkıyor. Birincisinde ciltteki yaşlanmaya sebep olarak en çok gördüğümüz kolajen kayıplarıdır. Elastikiyetini, cildin elastikiyeti ne durumda bunu analiz ediyor. Oradaki genlere bakılıyor, D N A üzerindeki genlere. Deniyor ki bu şahsın elastik yapısı iyidir, kötüdür, orta düzeydedir. Buna göre tedavi yapın. Elastik yapı iyiyse kişinin, yani kolajen desteğine ihtiyaç yok. Siz bu hastaya boşu boşuna dolgu, botoks yapmayın gibi.
Yani ya diyor ki ver kolajeni, ver botoksu, ver yağ dolgusunu diyor.
Kolajeni kötüyse de yapın bunu diyor.
Ya da verme buna diyor.
Aynen onu söylüyor.
Verme, bunun kolajeni var, tamam bunun kolajeni diyor.
Aynen öyle.
Öyle mi diyor?
İkinci kategoride test, evet D N A'nızı inceliyor. Çünkü D N A'nız sizin doğuştan kodlanıyor ve bir daha ömür boyu değişmiyor.
Genetik veri. Evet.
İkincisinde de teste şuna bakılıyor. Bu kişinin yaşlanma durumu ne? Glikoz, e, glikoz yani şekerle ilişkisi ne? Çünkü biz vücutta şekeri hiç sevmeyiz.